Bazı isimler yalnızca çağlarını değil, milletin kaderini şekillendirir. Rauf Orbay, Osmanlı'nın sonu ve Cumhuriyet'in başlangıcında yer alan bir denizci, bir liderdir. Bu video, onun hayatını ve bağımsızlık mücadelesini anlatan bir saygı duruşudur. Hazırsanız, tarihin derinliklerine birlikte yol alalım. Rauf Orbay, Türkiye'nin yakın tarihinde önemli dönemeçlerde yer almış, denizcilikten siyasete, diplomatik görevlerden tarih yazımına kadar birçok alanda iz bırakmış bir isimdir. 1881 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Donanmaya olan ilgisi, onu Bahriye Mektebi'ne yönlendirir. Eğitim süresince sadece denizcilikteki becerileriyle değil, aynı zamanda disiplinli ve ileri görüşlü karakteriyle de öne çıkar. Henüz genç bir subayken Osmanlı donanmasının çeşitli görevlerinde bulunur. Trablusgarp Savaşı'nda ve Balkan Savaşları'nda gösterdiği başarılar onun hızla yükselmesini sağlar. En dikkat çekici görevlerinden biri ise, Birinci Dünya Savaşı öncesinde İngiltere'den satın alınan Sultanhisar torpido botunu Osmanlı'ya getirmesiyle olur. Bu görev, onun yalnızca bir asker değil, aynı zamanda diplomasiyle iç içe geçmiş bir lider olduğunu gösterir. 1918 yılında Bahriye Nazırı olarak Osmanlı donanmasının başına geçer. Aynı yıl, Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilişini belgeleyen Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasında yer alır. Bu belgeye imza atan kişi olarak tarihte derin bir iz bırakır. Bu imza Osmanlı'nın fiilen sona erdiğinin sembolüdür. Ancak Orbay için asıl mücadele burada başlar. Teslimiyetin değil direnişin savunucusu olur. İstanbul'un işgali sırasında Anadolu'ya geçerek Kemal Paşa'nın yanında yer alır. Kurtuluş Savaşı'nın en kritik evrelerinde halkın ve ordunun moralini yükselten çalışmalar yapar. 1920 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk döneminde yer alır ve aynı yıl kurulan ilk hükümette de başbakanlık görevini üstlenir. Bu dönem onun sadece askeri değil, siyasi bir lider olarak da ön plana çıktığı zamandır. Rauf Orbay, yalnızca kabine görevleriyle değil, aynı zamanda dış ilişkilerde de etkin bir aktördür. 1921 yılında Londra Konferansı'na katılarak Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesini uluslararası arenada savunur. Bu süreçteki diplomatik kabiliyeti, onun çok yönlü kişiliğini ortaya koyar. Cumhuriyet'in ilanından sonra ise farklı bir sayfa açılır. Siyasi olarak muhalefet cephesinde yer alır. Ancak bu muhalefet, yapıcı ve ilkeli bir çizgide ilerler. Atatürk ile zaman zaman fikir ayrılıkları yaşasa da, Cumhuriyet'in temellerine ve bağımsızlık ilkesine olan bağlılığı hiçbir zaman değişmez. 1939 yılında hayata veda ettiğinde, ardında oldukça zengin bir miras bırakır. Rauf Orbay, sadece bir askeri lider değil, aynı zamanda bir devlet adamı, bir diplomasi ustası ve halkı için mücadele bir vatanseverdir. Onu anmak, yalnızca geçmişi hatırlamak değil, kararlılık, onur ve bağımsızlık uğruna verilen mücadelenin değerini de yeniden anlamak demektir.